Var hocam. Hocam o şey arabanın yanına belki o ağaçların altına bırakın. Siz oradan alın.
Hadi, hadi sizin de dileğiniz.
Tıbbi aromatik bitkileri topladık bugün. Üniversite olarak bir etkinlik hazırladık. Özellikle Iğdır Üniversite kampüsü içerisinde yetişmiş olan ada çayıdır, işte civan perçemi, yavşan otu ve kekik gibi bitkilerin toplamasını yaptık. Üniversitemizin tüm personelleri, akademik olsun, idari olsun, diğer yardımcı personeller olsun hepsinin katkılarıyla güzel bir etkinlik gerçekleştirdik. Tabii ki bunların sonucundan bu ürünler üniversitenin faydasına tıbbi aromatik yağ olarak piyasaya sürülecek ve üniversitenin akademik çalışmalarında farklı alanlarda kullanılacağı için bizim için güzel bir avantaj sağlamış oldu. Aynı zamanda yarın bizim işte kuracağımız yeni bir cihazımız süperkritik karbondioksit ekstraksiyon cihazıyla beraber de bu bitkilerin daha etkin, daha verimli bir katma değerli yüksek ürüne dönüşümünü sağlayacağız. Bizim buradaki temel hedefimiz zengin bir floraya sahip olan Ağrı Dağı ve Iğdır Üniversitesi'nin Suveren kampüsünü daha cazip hale getirmek ve bu tıbbi aromatik bitkileri faydalı ürünlere dönüştürerek katma değerli ürün kategorisinde bir Level atlamak için bu çalışmayı yaptık ve devamını da getirmeyi planlıyoruz. Bu çalışmada bizim tabii ki özellikle rektörümüz Sayın Profesör Doktor Mehmet Hakkı Alma'ya ve baş danışmanı Profesör Doktor İbrahim Demirtaş'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bize katkıları sağladığı için kendileri de bizzat katıldılar bu etkinliğe. Biz bunu inşallah önümüzdeki yıllarda geleneksel hale getirerek her yıl tıbbi aromatik bitki toplama günü hazırlayarak yaygın bir şekilde Iğdır'a yansıtmayı hedefliyoruz. Temel hedefimiz budur. Katma değerli, zaten İhtisas Üniversitesi oluşumuz katma değerli ürüne olan bakış açımızı da özverili bir şekilde sağlamaktadır. Bu devamlı olacak. Katma değerli ürünler statüsünde bir yenisini eklemeyi düşünüyoruz. Devamı gelecektir. Bölge halkına, ülkemize faydalı ürün modelleri üreterek sanayiye, endüstriye, kozmetiğe, temizlik ürünlerine ve tıbbi ve ilaç alanına büyük bir gelişim sağlamayı hedefliyoruz.